Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok rüzgarlı bir gün. Dinmesini bekledim ama dinecek gibi değil. Umarım videoyu çok etkilemez. Benim hala işlerim bitmedi. Topraklarım yerlerde duruyor. Saksılamam gereken çok bitkim var. Şöyle sizlerle saksı kontrolü de yapalım bir taraftan. Şu Fatma Hanım'dan aldığım pıtırcık sedumları e, saksılarıma dağıttım. Hepsi de tuttu. Yakında bol bol çoğalırlar. Şöyle eksilenler var tabii. Yeni ekleyeceklerim var bu saksılara. Şu türü arkadaşlar e, çoğaltan var mı yapraktan? Sanırım sadece çelikleme yöntemiyle çoğalıyor. Böyle çok e, yumuşak bir dokusu var. Yani toprağa falan konunca hemen çürüme yapıyor. Sanırım yapraktan çoğalmıyor. Evet, burada bir prenses açmış. Kendileri zaten çiçek gibi. Bir de çiçek açıyorlar. Şöyle bakalım. Kız da hala açmaya devam ediyor. Kızım da hala e, hasta arkadaşlar. E, soranlar, iyi dileklerde bulunanlardan Allah razı olsun. E, karışımlar falan hazırlıyorum demiştim. Onları falan veriyorum. E, eczaneden de bitkisel bir ilaç aldım. Öksürüğe falan iyi gelen bir ilaç. İlk defa onu içirdim çünkü ilaç gibi değil zaten, böyle balın içine e, bitkisel bir şeyler karıştırılmış gibi. Sanırım o yüzden zaten yadırgamadı. O tarz şeyleri içmeye alışkın da kendisi. Onu içtik şükür. Gündüz yine dediğim gibi çok fazla böyle ağır bir şekilde değil ama gece tabii öksürükten çocuk uyuyamıyor. Devamlı sabaha kadar çok öksürüyor. O yüzden bana da uykusuz geceler.
Zaten yaklaşık bir e, Asel iki yaşına gelene kadar yani hiç uyumadım desem yeridir. Böyle on on beş dakika, on on beş dakika falan uyurdum. Ve yirmi dört saat içinde uyuduğum uyku saatinin toplamı, yani bir saat, iki saat uyumuşsam şanslıydım. Bu iki seneden sonra birazcık düzeldi. Yani üç beş saatlere çıktı falan. Onlara şükür dedik. Şimdi de böyle beni en azından yine uyutuyor. beş altı saatte olsa yeter. Aslında normalde uykuya da düşkün bir insanım. Çok severim. Artık mazide kaldı o günler. Şöyle bakalım, ıslanmışlar güzel güzel. Yağmur çünkü çok sepkenli bir şekilde yağdı. Kıyıdakiler kuruydu zaten. Güzel güzel ıslanmışlar. Bunlar da kendilerine geliyorlar. Bir kısmı hatta gelmiş. Evet. Dediğim gibi valdeler zaten çabuk kendine gelir demiştim. Baya baya gelmişler kendilerine. Bu leşlerle de e, ben bu sene tanıştım. Daha önce bakmıyordum. Yabancı olduğum bir türdü. E, ilk defa tecrübe edeceğim. Tecrübe edineceğim derken yani birazcık abarttım galiba. altmış tane birden tür aldım. Bir iki tane falan kaybım oldu şükür. E, çünkü sukulentlerden, e, normal klasiklerden çok çok farklılar. Toprakları çok ıslak olmayacak, çok aşırı kuru olmayacak falan. E, İçindeki bazı özel türler var, normal türler var. Hepsinin ihtiyaçları başka. Yani tecrübe etmeye çalışıyorum bir taraftan araştırıp öğrenip. Şöyle biraz önce mesela şunu fark ettim. Gövdede bir siyahlama var. Dedim gidiyor herhalde. Hemen ucundan kestim ben bunu. Şöyle şu şekilde yarısını kurutacağım. <clears throat> En azından o kökü kaybedersem o şekilde yedekleme yapmış olayım. De ben bunların susadıklarını şöyle üstten kontrol ediyorum. Mesela bu susamış. Mesela buradakiler gayet diri. O yüzden su vermiyorum. Böyle iyicene sörpüşmeye başladıktan sonra su veriyorum. Bunların yöntemini de o şekilde buldum.
Bir de bugün ben e, saksılar almaya gittim. Bit pazarına gittim. Bilmiyorum yabancı mısınızdır? Ben çok seviyorum bit pazarına gitmeyi. Orada böyle e, daha orijinal şeyler buluyorum diyeyim. Mesela bunlar da bu saksılarımın şu, şu, bu. Hepsi bit pazarından. Şuradaki, bu. Yani özellikle biliyorsunuz toprak saksıların yanına yaklaşılmıyor. Çok pahalılar. Ee, bitkilerde toprak saksıyı daha çok seviyor. Yani şunlardansa toprak saksıyı daha çok seviyor. Ee, çünkü bundaki toprak nem dengesini koruyamıyor. Toprak saksıda daha kolay nem dengesini sağlıyor. Bunlar falan hep bit pazarından arkadaşlar. Böyle çok orijinal. Normalde belki para verip de bulamayacağım şeyler buluyorum. Mesela şu kum, bu, şurada bir tane deniz kabuğum, bu saksım. Ha, buradaki gördüklerinizin hepsi bit pazarından. Bu da, bu da böyle alıyorum arkadaşlar. Sonra güzel güzel onları e, dezenfekte ediyorum. Çünkü sonuçta ikinci el ürünler. Hepsini tek tek güzel bir dezenfekte ediyorum. E, tadilat yapılacak varsa tadilat yapıyorum. Bunun için özel matkap ucu aldık. Onları onunla deliyorum. Bazılarını suyun içinde deliyorum. Yoksa delerken ısınmadan dolayı çatlayabilir. Bu şekilde yeni aldıklarımı da bir göstereyim ben size. Şöyle bunların hepsi yıkanıp paklandı arkadaşlar. O yüzden rahat rahat artık tutabiliyorum. Oraya bazen eldiven giyip de gidiyorum. Ne olur ne olmaz sonuçta. İkinci el ürünler. Şöyle bir toprak bir kap aldım. Burada çok güzel aranjman olur. İnşallah birlikte yaparız. Şöyle bir yayvan yine kap aldım. Şu mesela çok tatlı. Yani bunu yani parayla belki arasam bulamam.
Şu mesela bundan bir tane daha vardı. O birazcık daha yıpranmış. Ee, baharda artık bunun boyamasını falan yaparım sizlerle. Şimdilik böyle ekerim. Şu da yine aranjman için aldım. Ve çok güzel olur, geniş yayvan. Yarın muhtemelen yarın gelecek kargom. Özel türlerim gelecek. Artık yine e, saksım yok. Bir de özel türlere de daha özel şeyler olsun istedim. O yüzden dedim bir gideyim. Şöyle mesela. Yani beş liralara, on liralara, on beş liralara e, çok güzel şeyler bulunabiliyor. Şöyle bir şey aldım. Bunun içine saksı oturtacağım. Yani çok kolay bir şekilde aslında hemen bir günde örebileceğim bir şey bu benim. Ama tabii kızımdan artık elime alamıyorum. Ee, birdenbire üstüme atlayıp zıplıyor. Artık ne şiş ne tığ evde elime alamıyorum. Şöyle bir şey aldım. Bu tarz şeylerden de alıyorum. Ee, özellikle böyle yakutlar, tesbih çiçekleri, yani sarkan türde e, çiçekler çok güzel durur bunun içinde. Şöyle yine bir heykel kafa aldım. Şimdi hepsinin tek tek fiyatlarını hatırlamıyorum ama mesela şunu ona aldım, on liraya aldım. Bunu çok iyi hatırlıyorum. Bunun mesela rötuşlar yapılacak birkaç yerinde. Her şeyim var boyaya dair. <laughs> Yalnız fırsatım yok, bakalım. Şurada mesela şöyle bir yine bir yayvan ve rengi çok güzel. Yani şu yine şöyle bir şey. Normalde kapaklı bir ürün, kapağını da artık dekor olarak falan yanında manında şöyle bir şekilde kullanırım.
Şöyle bir toprak tencere. Bu da çok güzel olur. Bunların da belki boyamasını yaparım. Şöyle bir havan ama ayaklı olduğu için içinde güzel durur. Böyle bir şey aldım. Şunu eşim beğendi. E, derin bir şey değil ama üstüne bir saksı falan oturtturulabilir. O zaman güzel durur. Şunları arkadaşlar almadım. Böyle çok ufak şeyler almıyorum. Ee, yanında hediye veya bir tane daha ürün falan koyuyorsunuz. O şekilde alıyorsunuz. Öyle bir liraya falan geliyor belki de. İçine de kaktüs falan koyarım. Bunun bardağı da var. Takım oldular. Böyle kulplu şeyleri çok seviyorum ben. Çok güzel. Yine şunun biraz önce krem rengi gibi olan vardı. Onu gösterdim. Bu da siyah. Bu da böyle denk geldi. Şöyle bir çaydanlık. Bunda da çok güzel olur. Çok tatlış olur. Bu da saksının içinden çıktı. Balkonun bir yerine koyuveririm. Şöyle bir kap. Şu yazıları başka bir şeyle falan süsleyerek kapatırım. Fiyonk falan eklerim. Çok tatlı olur. Şunu mesela çok beğenerek aldım. Yani bir de çok komik bir rakamı aldım. beş lira. Şöyle bir yine tencere. Ve bu yani toprak ama bayağı bir eskimiş sanırım. Veya çok eski bir toprak.
Yine bu e, seçmediğim ürünlerden, yanında gelenlerden en çok beğenerek aldığım bu. Birazcık tadilat yap- yapacağım bunu. Bunu ben e, epoksi ile yapıştıracağım. Hiçbir şekilde açılmaz. Normal yapıştırıcıyla değil. Zaten epoksi işi de yapıyorum. Malzemelerim falan var. Hem belli olmayacak. Hatta içine renk katarak epoksiyi öyle hazırlarım altın renginde. Öyle. Hiçbir şekilde belli olmaz. Bu da bunun kapağıymış. Bunu da artık dekor olarak kullanırım veya evet, bir ayağı kırık ama şu şekilde de durabilir. Şöyle de kullanılabilir. Gayet de güzel olur. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.